İçimdeki Öküz'e hoş geldiniz. Şok şok şok. Veysel'in gelmesiyle öküz evi karıştı. Hilmi amca ve diğerleri acil toplantı talep etti. Toplantıda konuşulanlar şimdi ekranlarınızda.
Ben ona hesabı soracağım. Onu bahsettim.
Merhaba öküz evi sakinleri. Acil toplamamız gerektiğini söylemişsiniz.
Allah senin cezanı versin. Pişik olup yürüyemeyesin. Serçe parmağını sehpaya çarpasın. Basur olup oturamayasın inşallah. İnşallah. O dede bedduanı kalır yaptı ya. <laughs>
Aa, bütün bedduaları da hep hacet bölgesine yönelik. Aa, inanılmıyor.
Bir saniye, ne olduğunu bana da anlatır mısınız?
Ne anlatacağım sana, ne anlatacağım? Bir sıkımlı ketçap. Sen ne yaptığını biliyorsun.
Ben ne yaptım ki?
Daha ne yapacağım? O deccalı eve almışım, deccali, deccali.
Ha, Veysel'den bahsediyorsunuz.
Veysel, oğlum inşallah arabada giderken gasise gelirsin de elindeki çay apış arana dokunur inşallah. Dede coştu yine, dedeye sahip çıkalım. <laughs>
Ay adamın seks hayatını bitirdi bence.
He, espri yaptın, gülüyorum bak, bir tane dur bakayım gülüyorum. <laughs> Ya işte komik daha.
Sana ne bir salak?
Ulan dua et bayansın, bayan el kaldırmıyorum ha.
Gerizekalı, ben bayan mıyım?
Mala laf sokuyorum, anlamıyor ki. Daha yok, daha gitmiyor.
Ya ben bundan şikayetçiyim ya. Harbi şikayetçiyim.
Yeter lan, birbirinizi oynatmayın, topu toplar. Mevzu kaynıyor. Lan dikine solucan. Söyle lan bu herifi, o piçi bu eve niye aldın? Niye aldın?
Adaylarımız arasında en uygunu oydu. İzlenmeleri yükseltmesini bekliyoruz.
Lan mal! Zaten toplasan 200 kişi bizi izliyor. Adam kendini acun zannediyor ya. Pezevenge bak, havalara bak. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun? İnşallah böbreğinde leblebi kadar taş olsun da işeyerek çıkartmak zorunda kalasın.
Hilmi Bey, ama ağır sözler söylüyorsunuz.
Hilmi amca haklı ama o çocuk bir geldi hepimizi çıldırttı, huzurumuz kalmadı.
Deme bana da yavşak dedi ya. En son yavşak lafını 94'te duyduydum kardeş. Böyle iş mi olur ya? Geçsin o çocuk canım. Yavşak nedir?
Bence az bile demiş.
Ulan vallahi şuradan sana bir çakarım evine götün götün gidersin ha. Yeter ettin buraya getirdin ha. Ahacağım.
Ay bu nice konuşuyor ya? Sen git ilk önce Türkçe öğren, Türkçe. Hanzo, Hanzo.
Yeter lan! Başlayayım sizin kavganıza. Ulan tipini sildiğim. O çocuğu hemen bu evden uzaklaştır. Hemen derhal uzaklaştır onu. Derhal gitsin, derhal.
Maalesef gönderemeyiz. Anlaşma imzaladık.
Lan bu harbiden mal lan. Oğlum sen 3+1'lik evin salonuna stüdyo kurdun. Neyin kafasını yaşıyorsun? Neyin anlaşması bu? Yemin ediyorum ya. Adama acilen beyin nakli gerekiyor ya. Yok kafa yok beyin yok evde ya.
Öyle demeyin ama yine de işimizi ciddiye alırız.
Bak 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 havalara bak havalara bak. Tanırsınız Bağcılar gibi. İnşallah kız da ilk buluşmaya gittiği anda fermuarım açık kalır da kız da onu görür rezil rüsva olur.
Ay Hilmi amca taktı o bölgeye.
Sus lan tabudu yalan.
Aa o ne demek be?
Valla neydi belli olmuyor. İbne puş gibi bir şey. <laughs>
Bak ağzını vururum ha.
Gel lan vur ponçik gel. Gel vur lan. Gel vur. Gel vur ponçik. Öyle ayağa bak. Hareketlere bak.
Beyler beyler, lütfen biraz sakin olalım.
Ben o çocuğun gitmesini istiyorum.
Vallahi bununla aynı fikirde olmak istemem ama ben de o çocuk gitsin diyorum ya. Yemin ediyorum o çocuğun gözü gözde hala. Ayrı ayrı bakıyor. Gözler gözler değişik onun. Var kafada da var. Bak ulan bir hafta oldu bunlar bile anladı ne mal olduğunu. O herif var ya 40 yıllık ateiste tövbe namazı kıldırır ya.
Veysel'i gönderemeyeceğiz maalesef. Kurallarımız gereği. Ama eleme gecesinde onu yazarsanız belki eğlenebilir.
Bir ay o çocuğa katlanmak mı? Bittim ben vallahi bittim ya. Öldüm öldüm ben ya. Öldüm vallahi ya. İnşallah, inşallah. Metrobüste cırcır olursun da altına sıçarsın ve millet de görür.
Hilmi amca ayıp oluyor ama.
Sen gel bana ya. Gel yanıma ben sana ayıp göstereyim. Ana altıma kaçırmışım ya. <laughs> Ben üstümü değiştirmeye gidiyorum, sen devam edeceğim. Vallahi dedenin alt taraf Karadeniz gibi. Hep yağışlı hep yağışlı. <laughs>
Hilmi amcanın siniri geçecek gibi değil. İlerleyen haftalarda bakalım başımıza daha neler gelecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım. İçimdeki öküz bitmiştir.